Sese doğru yepis yeni bir PES ekip klana doğru gelin gençler. Yanında sevgili Ümidi Zıbabo Men var. Ne haber Ümit? Hoş geldin.
İyilik
Gençler bugün challenge yapacağız. Ümit challenge'ın ne olduğunu bilmiyor. İlk defa duyacak. Hazır mısın Ümidi? Gençler rakibimiz kim olursa olsun ki, ki bugün perşembe günü e-sporcular gelebilir. Forvet dörtlüsüyle stoper dörtlüsünü tepe taklak yapıyoruz Ümidi. Forvetlerimiz stoperde, stoperlerimiz forvette olacak. Ben anlamam. Challenge budur.
Oha!
İçimizden mi geçecekler? E geçsinler, ne yapalım bakalım. Hazır mısın Ümidi?
Naneyi yedik.
<laughs> Gençler bu, bu perşembe günleri valla zorlu ekipler geliyor normalde. Zor geçiyor maçlar.
Hocam lütfen basit rakipler yoksa bittik biz.
Bak stoper dörtlüsünü yani bek dörtlüyü forvete koyacağız. Forvetleri alıp beke koyacağız. Gençler işte kadromuz Davies, Carlos, Fofana falan dörtlümüz.
Keltoşlar topluluğu.
Yani forvetlerimizi savunmaya aldık. Savunmayı da forvete aldık. Allah sonumuzu <laughs> hayır etsin.
Onlar da keller challenge yapıyor ya.
Ve keltoşlara karşı yani arasan bulunmaz tüm kel oyunculara karşı oynayacağız. Bakalım ne olacak?
Adamlar
İlginç bir maç. Süper bir beğeni bekliyoruz sizden. Yorum yazmayı unutmayın. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı da unutmayın. Ve mücadele başlıyor. Allah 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 Allah. Haydi Ümidi. Mateus Carlos.
Gördüm abi
Carlos verdi pasını. Davies'e gelmiyor. Keltoşlar oğlum şey gibi la. Yama yapmışız da hata olmuş gibi.
Aynen şuna bak ya. Kel kel hepsi kel.
İlginç bir takım. Şimdi Silva aldık onu.
Allah.
Neymar adamsın.
Amin.
Neymar devam. Hocam Neymar'a faul var. Bizim Roberto Carlos'u rakibe verelim bence Keltoşlara. Tam ayak uydurur yani.
Bence Carlos'a gol atarsak sevinirler keltoş attı diye.
Ya aynen ya. İnşallah şu Carlos'la bir gol atarız. Gullit. Gullit de onlara nazire yapar gibi saçlı arkadaş.
Oh.
<laughs> Hadi bakalım. Mateus'tan uzun bir top.
Gönderdim abim.
Irwin. Irwin verdi. Carlos offside yok. Carlos Fofana geliyor. Lan nasıl offside?
Ya hocam niye koşturdun o zaman ya?
Yapma be. Verdi Carlos. Hocam, hocam, hocam Carlos on takla attı.
Hocam. Aldım onu. Hadi. Yürü abi Carlos'la.
Kempet kırılıyor. Attın. Carlos vur onu. Gol! Roberto Carlos. Roberto Carlos. Tamam abi.
İşte bu.
Hemen abi diyor. Keltoş keltoşlara gol atıyor değerli izleyiciler. Carlos adamsın.
Nasıl hata yaptılar ama.
Ama Ümidi'den efsane bir pas orada. Eyvahlar mı? Ben geri çektim.
Allah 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 Allah.
Haaland'ı aldım. Haaland'ım dikkat et. Çok güzel, tamam. Forvetlerin stoper, stoperlerin forvet. Yani tepe takla challenge yapıyoruz. Gullit.
Şurayı gördüm. Hadi be.
Ah be. Irvin. Irvin. Mateus alır onu, dikkat. Lan ooo.
Allah.
Oo, gol yedik. Hayır.
Hayır Hasan abi senin.
Hayır.
Oo.
Oliver Kahn affetmiyor ve tokatlıyor topu değerli izleyiciler. Köşe vuruşu kullanacak rakip keltoşlar.
on dördüncü dakika. Aslında biz de var ya uzun saç challenge yapaydık tam denk gelirdi. Düşünsene Ümit. <laughs>
Abi ama nerede bulacağız o kadar uzun saçlıyı?
Aynen, bunlar nasıl bulmuşlar bu kadar ki? Hadi kardeşim.
Adamlar biriktirmiş.
Fofana mı koşuyor? Dur Mateus. Ne yapıyorsun?
Ha?
Ümit rakibi.
İleri doğru verdim abi, geriye döndü.
Ümit. Ümidi keltoşlara çalışıyor gençler. Yakaladım Ümidi'yi. Vallahi keltoşlara çalışıyor.
İçimdeki keltoş.
Neymar. Neymar bir... Hah.
Çok iyi.
Davies aktı. Geçti. Sen o pası atana kadar. Sen o pası atana kadar.
Abi görüyor Ronaldo otuz metre açıyor ayağından.
<laughs> Bir yıl geçti. Verdi pasını Neymar.
Haydi bakalım.
Neymar. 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 Neymar çalımını yaptı. Şimdi verdi pasını. Kim var? Carlos. Carlos'u gördüler. Carlos ara pasını yaptı Fofana. Fofana arkaya verse. Gol!
Hocam.
doksan! Fofana gol! Gol! Fofana! Düdük çalıyoruz. Fofana! Ağlara takılan balık gol sevinci.
Oha.
Fofana! O neydi? Onun öncesini görmek lazım.
Abi çok iyiydi. Ayaklarına çarpıp dalan şut gibi oldu, böyle gol oluyordu be.
Ümit onu bilinçli yaptı gençler. Özel bir taktiği var. Ona göre yaptı.
This is Fofana. Ben sana dedim abi, Fofana oynar dedim.
Aynen ya Fofana. Abi Fofana'yı çok beğeniyorum ben zaten. Çok güzel.
Genç dedim.
Carlos. Hocam!
Oha.
Hocam Carlos'u oradan bir faul. Aha bıraktılar oyunu. Yok bırakmamışlar. Fake attılar. Mateus geri koşuyor.
Fake attı. Ben de gerideyim.
Dikkat edelim. Messi. Messi. Messi! Gel. Gel çocuğum gel. Hop. Çalımı yedi gel. Gel. Hop. Al. Gullit. Lan Gullit diyorum ağzımla ya.
Ben de.
Messi. Aldım onu.
Hadi arkadayım.
Gördüm. Gullit koşuyor. Çok güzel. Irvin. Hayır dön dön dön. Ulan kamyon döndürdük.
Irving.
Aldık onu, alamadık onu. Gullit. İndiremedi. Dakikalar otuz.
Allah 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 Allah.
Bugün evde yokuz. Gullit. Verdim pası hemen. Mateus şimdi. Mateus baktı arkadaşlarına, mükemmel ötesi bir pas. Davies. Davies çekti. Davies. Davies geri gidiyor. Şimdi. Aa koşacaksın sandım oraya ama veremedim.
Koştum da abi, önüme geçtiler.
Tamam taç. Dikkatle izler miyiz? Bakın nereye gidiyor o taç. Rakibe tabii ki.
Nereye gitti abi?
Rakibe rakibe. Eyvah.
Haaland al onu.
Eyvah. Pas verirse gol.
Allah kaçırma baba.
Oraya tutacağım. Oraya tutacağım. Oraya tutacağım ben.
Tamam ben basıyorum.
Lan önündeyim lan!
Hani tutuyordun abi orayı?
Vallahi tuttum ya. Ama arkamdan markamdan döndü ya.
Ya Ronaldo ya.
Ya arkadaş otuz beşte de.
Ya Ronaldo ya. Tam da pes etmişti adamlar ya.
Hocam. Hocam. Ya hemen başlatır mısın şunu? Lan niye? Bastım niye çıkmadı? Altta çubuk çıktı atmadı. Gullit. Oha nasıl geçti o pas?
Ben basıyorum abi, sen kal.
Mateus. Mateus. İndirin onu.
Hayır.
Oliver. Adamsın Haaland.
<gasps> Hayattayız.
Hayır. Allah'tan. Oy gençler çok zor.
Abi bunun ikinci yarısı var.
Çok zor dayanıyoruz ve iki bir öndeyiz. İyi. Ama gol atmamız lazım bizim. İndir onu Carlos. İndir, indirdi kim indirdi?
İndir oğlum.
Fofana ama.
O hep onlara iniyor ya.
Evet şu anda sevgili Babür iş başında. Gördüm onu. Çok güzel işte bu.
Ben de abi.
Verdim arapasını hemen. Kim? Ayirvin'e dikkat.
Giderim kendim.
Messi. Ayirvin. Offside yok.
Şurayı gördüm.
Oh!
Oy!
Hadi be!
İndirdim Gullit'e.
Ulan ne güzel kafa vurmuştum.
Bir daha ver Gullit.
Bir daha verdim.
Mateus. Oy lan neler oluyor ya, şunlar gol olsun hocam.
Oh! Bu kaleci nasıl bir noob çıktı la?
Aldım. Aldım onu. Ay benden çıktı.
Abi kaleci tam bizlik biliyor musun?
Aynen ama bir şey söyleyeyim mi? Yani çok güzel bir şuttu. Orada biri olsa tamamlardı.
Hadi lan.
Kimse yok mu orada? Hocam bitirme. Hocam bitirme. Verdim sana, offside yok. Hemen yap ortanı. Ya hocam!
Offside'im ben.
Vay arkadaş. İlk yarıda artık son saniyeler.
Ya o bir tane daha atabilirdik ya.
Aynen ama gelecek. Kontana uzun kullanıyor ve ilk yarı bitiyor. Hemen ayarımızı yapacağız ve ikinci yarı başlayacak. Ve ikinci kırk beş dakika başlıyor. Ayarlarımızı yaptık. iki bir önde olduğumuzu unutmayalım. Aldık. Fofi. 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 Hocam. Hocam Fofi'ye.
Ya.
Hocam orada.
Eee, alırım onu.
Ah be.
Hadi be.
Irvin. Irvin Kanada. Lan oğlum dokun şunu Irvin. Önünden geçiyor topu, izliyorsun. Oy!
Oha.
Sen kimsin ya? Gel o zaman. Al. Dur tamam. <laughs> Çok geriden yaptı. Tamam Mateus verdi pasını.
Bizde.
Offside yok şimdi Carlos vardı. Kanada Kanada çok güzel.
Ne gördüm.
Irvin tekrar verdim. Abi bu ne? iki saat.
Alırım onu. Gördüm. Hadi Carlos.
Ah be.
Hadi be.
Bir çekebilseydim arkaya Gullit. Alır onu Messi.
Ben de o.
Alamadı onu Messi. Kanattan koşuyor. Aktım oraya. Haaland. Kanadımız boş. Neymar.
İçerideyim.
Koşamıyor Neymar. Ne, ne oldu mu Neymar'a? Eyvah.
Oo! Buram buram bal damlıyordu hocam.
Oğlum. Aynen var ya. Oğlum ne oluyor?
Abi ruh yok, ruh.
Mateus. Biliyorum ruh yok da. Neymarinho.
O yüzden hep ona veriyordu abi.
Neymarinho bir şey yap. Ama bu kadar da kötü olamazsınız. En azından stoperlerimizin koşuyor olması lazım Ümit. O da yok.
Sen de abi.
Hayır. Hiçbir şey yapamadık. Hayır.
Oh!
Hayır lan geri geri gitti oyuncum. Gol olacak. İndir onu. Neler oluyor oğlum? Çıkarın şunu, savaşın çocuklar. Koşmuyor hiç kimse. Aldım onu içeriye, tamam. Ver şimdi Haaland'a. Haaland'a ver.
Tamam.
Uzun bir vuruş Fofana indirdi Gullit'e. Gullit şimdi alamadı.
Alamadım.
Gullit ya orta sahamız çok ruhu belli ediyor ya. Çok kötüler şu an niyeyse.
Evet. Allah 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 Allah.
Ronaldo. Offside ingen.
Offside inge.
Çok iyi çok iyi. Bak Ronaldo'yu bir çıkarttım Ümit. Arkada offside'a kaldılar. Güzel. Uzun bir top. iki bir öndeyiz. Bir gol daha istiyoruz. Oliver Kahn yine uzun kullandı. Carlos'a doğru. Aha.
İndiremedim.
Aha. Aha alırsın.
Vuracağım.
Alırsın.
A.
Fofana koş şuna. Ulan hiç kimse koşmuyor bizden ya.
Bir daha gördüm.
Çok güzel. Yetiş onu Irvin, ne olursun ya. Abi adam ricayla koşuyor ya. Ricayla koşuyor, ricayla. Verdim. Çok iyi. Carlos mu vuracak kafayı?
Ah!
<chuckles> Hadi Gullit.
Gullit. Aa!
Oh!
Ulan!
Hadi be.
Soluyla vurdu. yetmiş beşinci dakikanın içerisindeyiz. Gullit yoruldu. Bir hakkımız daha var. Orta sahadan yana kullanacağız mecbur.
Aynen orta sahayı bir yenileyebiliriz.
Hayır! Hayır, görüyorum, hiçbir şey yapamıyorum Ümidi. Bu bir çaresizlik Ümidi. Aferin! Oliver Kahn neleri çıkarttı?
Oliver!
Çok güzel bir pas Mateus şimdi.
Neler yapıyor Oliver? Abi şimdi sıra bizde.
Offside yok. Fofana çok güzel. Şimdi Fofana. Fofana gidiyor. Fofana'nın offside. Offside. Offside Ümit.
Ve önüne attım abi biliyor musun? Salak arkasına attı, şuna bak.
Ya bir tık geç atınca offside oldu.
Onu da attı aşağı doğru.
Substitution.
Irvin bizi bitirdi ya.
Hemen hemen bir hakkımız daha var. Substitution yapacağız ve bu değişiklik, bakın Gullit'i alacağız oradan.
Abi bizim üç hakkımız var.
Yerine Aa pardon, ben oyuncu değişiklik sanıyorum.
Biz daha hiç değiştirmedik.
Tamam, Ronaldinho girsin. Ronaldinho'yu biraz öne alalım.
Tamam.
Tamam mı şöyle.
Aynen.
Mateus, o da mı yorgundu? Evet, o da yorgun. Ort Aa, Robson alacağız mecbur. Öyle yapalım.
Tamam.
Orta sahalar aynı kalsın. Şimdi stoper olarak e, Mbappe'yi alalım.
Van Dijk mı Puyol mu?
Stoper almam lazım. Puyol diyelim mecbur. Bir dakika, bitti. Hakkı değişiklik de oldu.
De.
Bakalım neler yapacak yeni giren isimler. Dakikalar yetmiş sekiz, iki bir öndeyiz. Unutmayalım ama Ronaldo hiçbir şey yapamadı.
Vur abi.
Haaland, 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 Haaland.
Aman abi direkt.
Bastım bastım basmadı. Bastım bastım basmadı ve yedik golü. Haaland gençler, bastım ama atmadı topu.
Haaland. Ulan Haaland.
Ve yedirdi bize golü.
Yapılır mı lan bu?
Oyunu durdurduk diye yedik golü.
Gördüm.
Tamam. Fofana verdi şimdi. Sıkıntı yok.
Şurayı da gördüm.
Şuraya geçer mi? Geçti. Çok güzel.
Tamam.
Carlos.
Şurayı da gördüm.
Bir bırakın da bırak Allah rızası için ya. Bu kadar da olmaz la. Nasıl sıkıştırıyorlar ya? İki kişi basınca var ya, PES'te kurtulmanın imkanı yok.
Abi gençler de yemek istiyor.
Lan yenmek istiyorlar da oyundan bahsediyorum ya. Bir, hani bir boşluk yakalayamıyorsun böyle oyuncuyla.
Ben takipteyim.
Ben de takip. Neymar'a bak, koşamıyor.
Sen bastır baba.
Gobert'tan daha hızlı koşuyor abi. Bu ne ya? Uy çok güzel. Kim var orada? Hiç kimse tabii ki. Kim olacak? Robson.
Neymar ye oğlum bunu. Oha nasıl tutuyor beni öyle ya?
Eyvah. Eyvah. Dakikalar seksen beş. Hadi Ronaldo.
Resmen süreye oynuyorlar lan.
Oğlum kaleci!
Kaleci niye çıkmadın?
Ay!
Ne kaçırdılar be.
Kaleci niye açılmadı?
Verdim.
Dönmüyor arkasına abi. Dönmüyor rakip. Aha.
Tamam. Gördüm Ronaldinho'yu.
Ronaldinho verdi. Offside yok.
Tamam. Oynadım.
Al önüne. Ver pası, beleş gol. Lan!
O.
Gol! Hayır gol! Hayır! Lan! Geri döndüm Ümit. Veremiyorum Ümit, veremiyorum pası. Top nerede ulan? Ulan top nerede? Çıldırıyorum şu an. Neler oluyor? Ah! Orta yapacağım.
Kaçtı.
Orta yaptım. Allah'ım.
Ya galibiyet golü.
Gençler. Oyun var ya. Ulan nasıl bir son dakika bu? Hocam bitirme hocam. Yap ortayı içeri, belki biri vurur. Davies.
Hadi David. Oha.
Davies. Ah be.
Ya böyle bir karambol tarihte yok ya.
Ya o Fofana kilitlendi orada biliyor musun? Top önünde böyle bakıyor amcam.
Olsun gençler, dört gol var. iki iki bitti.
Ama bence başardık challenge'ı.
Aynen, en azından kaybetmedik. Gençler sizlerden süper ötesi bir beğeni bekliyorum. Bu tip challenge'lar için aklınıza challenge fikirleri gelirse e, onları da yazın. Hala abone olmayanlar varsa lütfen abone olun. Artık yakında dört milyon olacağız. İnşallah sizleri çok çok seviyorum. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.